Aman terlemiş kız bu.
Ay gösterdim. Yeter o kadar.
<laughs> Çok gösterdim.
Ben ne yapacağım?
Oturacaksın yanımda sohbet edeceğiz. Kolumda derman kalmadı Allah'ıma var ya.
Döveceğim mi?
Yok. Şimdi değil sonra. <laughs> Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimiz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Bugün biraz dedim ekmek yapayım dedim. Ekmek canımız istedi. Şöyle tam büyük değil ama biraz bazlamadan büyükçe bir ekmek yapacağız. Hamurunu yoğurduk. Makinede yoğurdum hamurunu. Biraz onda yumuşak gibi oldu. Un koysaydım biraz taşacak gibiydi. Onun için biraz da elimde şey yaptım, un attım içine karıştırdım. Makinede bayağı bir yumuşaktı yani. Neyi? He.
Aklıma geldi.
Biraz yufka ekmeğinde büyüklüğünde de olmasa da biraz ondan ufakça taze taze yemelik için yapayım dedim. Değişiklik olur hem.
Kim için yapıyorsun?
Senin için yapıyorum, iki gözümün çırası.
Ohohoho.
Bir sürü laf yedirttirdin bana.
Demek ki beni çok seven varmış.
He, sen de doğru söylüyorsun. Bu kanalı sana vereyim de sen çek. Olan şeyler arkadaşlar. Çok kırıcı yorum yapmayalım lütfen.
Ya biz orada bir nabız yokladık.
He.
Nabız mükemmel geldi.
Aynen öyle. He. Birkaç kişiye ben biraz cevap verdim ama bu kadar olmaz yani. Herkes de dövüş kavga oluyor. Herkes kimseye dört dörtlük değildir. Kimsenin evinde tartışma falan olmuyor mu? Alakası yok. Tartışmayan diyen yalan söylüyor.
Ben tartışmıyorum.
Ufak da olsa bir atışma oluyor.
He. Benim avradım o kadar kötü olsa ben şimdi yaprak toplar mı?
He.
Bana ne derim ya, arabası nerede?
He, ben o kadar kötü olsam kocacığım yaprak toplar mı? Ne hali varsa gör derim, iç içe çıkar.
Ayıp ediyorum, biz seni Haydar'la dövüyoruz.
Ha.
He.
Zorla topluyorsun yani.
Şunlara bak hele la. Şey ya, bu da somağı ya. Onu şey yapıyorlar, arama yapıyorlar.
Bahçeyi yıkadım ben de. Her yer tut olmuş. Her yer. Şu tut var ya mahvetti ortalığı. Ya burayı yeşilliğe şey yaptım.
Buradaki tavuk beslenmiyor.
Bahçen olacak. Güzelce, büyük.
Bahçemiz var mı?
Ya şey olacak hani nasıl diyeyim. Hani nenengilinki gibi mesela. Bıraktım mı gideceği yer olacak.
Bir de hayvanlar zaten köyde beslenir.
He, bizim burada şeyleri şey yapsak, tavukları bıraksak şu taraftan kaçırırlar getirir öbür tarafta yerler.
Bir hayvan
Doğru değil mi? Görüyor musun ağzını?
Bu sene Allah izin verirse işe girerken falan olabilirse ekmek yapacağım.
Kim gelecek?
Bulacağım.
Yumurta yengen çağır.
Leyla ablayı çağırmam gelirse. Şey, soğan yumurtalarını. Dışarıda da fazla ses gelmiyor ama konuştuklarımızdan. Gelmeye başladı. <laughs> Nazarın değdi.
Maşallah dedim bana.
Fazla özü yokmuş ha unun.
Ne?
Unun. Şunların unu çok güzel aslında var ya. Hava sıcak olmasa bir koca alacağım.
Ne yiyor bu?
Hı?
Onların yağ.
Ya.
Satılmıyor mu?
Un mu? Satıyorlar. Ha yazın ya ama bak bocuk. Ben anlamadım bak onların nasıl şeyleri, Türkiye'nin içi daha sıcak mesela. Orada şey olmuyor da kuş düşmüyor da. Biz mesela bizim evde şey oluyor.
Belki de sahibi olur.
Bu onun ismi ne?
Hı? Bu mu? Nermin.
Ama
Ha.
En iyi şey.
Ama
Muhabbet.
şey efsane miydi neydi o şey? Efsane herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi Rümeysa açıyor. Ben 4 tane falan açtım.
Ne gülüyorsun baba?
Şurada da bir tanesini pişirdim. Deneme amaçlı nasıl oluyor diye. Ateşimiz burada yanıyor. Şöyle.
Ben de yanıyorum.
Biz de yanlış.
Kızım da burada açıyor. Nasıl kızım, kolay mı?
Yani.
Açacak şöyle katlayıp arasına şey yapacak. Sineklere bak, bir sürü sinek geliyor şöyle var ya. Arasına un koy kızım, tamam.
Yeter bu kadar.
Ha yeter. Un koy. Şey demişti, kim demişti?
Sevil kursu.
Sevil Kursun demiş ki ne? Rümeysa demiş, sen de demiş hamur yoğururken veyahut da açarken demiş görek demiş. Onun için Rümeysa dedi anne dedi istiyorlar dedi. Ben de tamam dedim. Sen iste kızım, yeter ki ben çekerim dedim. <laughs> Sacı ısınsın diye biraz ben altını şey yaptım, ateş attım şöyle. Bir tane pişirdim deneme mahiyetli nasıl oluyor diye. Şöyle tepsinin içine koydum. Bu şeye koymadım yani. Halının üstüne direkt koymadım. Şurada tepsi var. Tepsinin içine koydum şöyle. Bunu akşam ıslatıp yiyeceğiz inşallah yemeğimizle beraber. Gözüme çırası da asma yaprağı topluyor. Bahçeyi de yıkadım iyice güzelce şöyle. Tavuklarımız burada dolanıyorlar. El salla oğlum. Gel hadi yardım et bize.
Ekmek mi?
Yok ekmeğimiz var ha, ekmek yapıyor.
Kapıyı kim açacak?
Bekle, açacağım şimdi kapıyı. Az daha döndür kızım. Heh. Tamam.
Anne.
Ne vardı kızım?
Sinekler doldu sinekler.
Kör olmayasın, sinek nerede yok ki ne oğlum?
Küçük bir tane şey vardı.
Bacayı salla.
Bu o değil de şu şeyin içine karıştıracak bir demir vardı buralarda, o ne
Gül hele.
Vardı.
oldu?
Buraya bak hele abla.
Bakamam.
Bak kızım. Onun bu demir vardı bir tane, o ne oldu? Karıştırdığımız.
Arkadaydı.
Arkada mı? Pişirdiğim ekmekleri de göster. 5 tane pişirdim arkadaşlar. Kollarım da ütülendi. Hiçbir şey kalmadı.
Tertemiz.
He.
Şimdi diyecekler her gün Abdullah kameramanı yapıyor.
Her gün sen oluyor. Benim de çektiğim şeyler oluyor canım. Hep ben çekiyorum zaten.
Allah için BİM'e giderken ne çektim?
Yine ben çektim. Sadece gelirken sen çektin.
Sana dedik pazarı çek dedim Abdullah dedim. Sen dedin ki ne utandım dedim.
Ben.
Ne? Yok.
Bu şeylerde utanmayacaksın canım.
Ben.
Böyle şeylerde, video çekimlerinde. Eğer bir YouTuber'san utanmayacaksın.
He canım diyor, aa, utanıyor. Aa, ablan gibi utanmayacaksın tabii ki.
Beni sanıyor mu?
He. Hiç utanıyor mu ablan?
Yani azıcık örnek al benden. Ablan gibi olalım. Sen beni niye çekiyorsun? Annemi çeksene.
Kim o?
Eyvah.
Çirkinliğini çekiyor.
Oo.
He?
Çirkinliğini çekiyor.
Sen çok tatlısın sanki.
Ne diyor?
Çirkinliğimi çekiyormuş.
Ulan Abdullah hiç gülesim yok vallahi iyiliğini versin.
Kendisi çok tatlı ya, pofuduk pofuduk.
He.
Ben kendimi beğeniyorum.
Benim gibi adam bulmuşum.
İnsanlar beğenmese bir şey olmaz. Önemli olan ben.
10 parmağında 20 tane marifet.
Aa, ayıp ediyorsun ha.
Her birinde ikişer tane.
Tövbe. He.
Daha el salla.
Ay.
Allah razı olsun.
Ha, büyük bu da.
<laughs>
Ne oldu kızım?
Sana demedim. Bu şey sandım, börek sandım, büyük açtım diyecektim.
Ay is oldu bu ya.
Tamam bir şey olmaz.
Ben o zeytin dalını hiç sevmem, is oluyor.
Neye?
Zeytin dalını hiç sevmem, is oluyor.
Sen sallanma, üstüne bir şey.
Kapalı ki.
Aynen öyle.
Anne kapalı değil mi?
Bilmiyorum. Görmedim.
İşte arkadaşlar bu zeytinleri, dallarını, budaklarını böyle çuvallara bastım, kuruttum işte. Ne derler? Hazıra bulmuş gibi.
Zehirlemez değil mi bu bizi?
Yok, ne alakası var?
Abi.
Çok çok özür
Abim eve gelir bizi bulamaz. Anne, anne, anne.
Çok çok özür oğlum.
Baba, baba, baba.
Şunu al ya.
Şeyde okulda çalışıyorum Rümeysa.
Örnekten de bir şey olmaz.
Çirkin.
Nerede?
Çirkin.
Şeyde ilkokulda çalıştığım ilk senede.
Çirkin.
Ondan sonra neyse bir tane kadın var Arap.
Çirkin.
Hı.
Şey yapıyor. Bir baktım hamuru yoğurmuş tek başına. Ama tek başına ama şu kadar ekmek yapmış tek başına. Arap kadını belli zaten. Kıyafetine. Ne yapmış? Onun ocağı yok böyle. Ateşi yakmış şöyle. Sacı kurmuş, ateşi yakmış. Şurada açıyor. Açtığını pişiriyor. Açtığını pişiriyor. Açtın.
Hmm.
Arkadaşlar bugün de böyle şey ekmeğin arkasından börek yaptım şöyle. Telefonu öte götür oğlum, ısıdan şey oluyor.
Benim için yaptın değil mi Can?
He, senin için yaptım. Benim için.
Teşekkür ederim.
Öyle aslında içine bir şey hazırlamadık. Normal peynir vardı, kaşar peynir gibi. Ama ev peyniri.
Yerken göstereceğim.
He?
Yerken göstereceğim.
He. Ev peyniri yerken göstermeyeceğiz. Ev peyniriyle şey yaptım, rendeledik öyle, içine bir şey koymadık. Öyle
Ben çok severim.
rendeledik, içine koyduk. Sonra ekmeği de göster oğlum. Ekmeğimiz de çok güzel oldu vallahi, mis gibi.
Sen güzelsin sen.
Fazla yakın götürme ya, fazla yakın götürme.
Senin güzelliğin. Seni sevmeyen ölsün. Seni çekemeyenler ölsün.
Baba bir de tahtaya gidiyorum şu seni sevmeyen ölsün diye.
He.
Neyi?
Tahtayı oradan merdivenden düşersen görün o zaman.
Kurtulursunuz daha iyi. Ne yapalım?
He.
Babam kurtulmayı çok seviyor.
He he. Duygu sömürüsü yapıyor.
Bakarsınız bana.
İkinci anne, ay ablam.
Ha, ikinci anne ya.
Diyor ki yarın böyle böyle.
İkinci annen de mi var lan?